Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir Clash Royale videosu. Şimdi bugün de ikinci arena mücadelesi, ikinci arena için en güzel desteği sizlerle paylaşıyorum. Yani benim için en güzel. Çok işe yarıyor. <clears throat> Arkadan devi bıraktım. Bombacı. Şimdi bu seviyelerde havaya vuran çok az şey var. O yüzden bebek ejderi kullanmanızı öneririm. Evet, o da kullanıyor. Şuraya Valkür atalım. <clears throat> O biraz dursun. Tam dev durduracak çok bir şey yok. Orası gitti. Ben sağdan garanti olsun diye mini Pekka atıyorum. Her ihtimale karşı. İşte o mini Pekka'yı tutacak bir şey yok. Oraya alacaktır bir şey atmazsa. Alamadım. Aa. Önemli değil, tamam. <clears throat> Şimdi bakalım ne kullanıyor. Heyecanlı bir bekleyiş. Tamam. Şövalye attı. Onları biz biraz bu tarafa çekelim. Tamam. Valkür gitsin. O slasher'ı aradan çekip alalım. Şimdi bizim dönüşte o Valkür'ü tutmamız gerekecek. Onu direkt mini Pekka almayalım oradan. Biz Valkür'le onu temizleriz. Şimdi bir şey atarsa slasher atacağım. Atmadı. Kafasına mini Pekka atmak istiyorum. Mini Pekka onu alacak. Şimdi iksir olarak söyleyemedim. Biz daha öndeyiz. Şimdi yine Valkür. Valkür değil. Adam Valkür attım. Dev arkasına slasher. İşe yarıyor. Bir de arkasına bir bebek ejder atarsanız durdurma şansı kalmıyor. İskelet ordusu atar diye Valkür attım. Atacak da büyük ihtimalle. Mini Pekka'ya attığım için. Evet. Bir şey atmayacağım. Oraya zaten aldık. Soldan saldırayım diyorum. O benim sağ kulemi alabilir. Evet, slasher arkasına dev. Oraya alev topu atmıyorum, tamam. Yanlış şey yaptım. Abi ne oluyor ya? Tamam, biz adamın kulesini alalım ve maç bitsin. Kolay maçtı. Yani benim karşıma kolay adamlar geliyor anlamıyorum ama kolaydı. Tamam. Şimdi yine ikinci maçımızı atalım. Eğer kazanırsam bir maçta oynamayacağım ama kaybedersem bir maçta oynarım.
Şimdi Valkyrie'mi kullanmayacağım. Eğer bu desteği kullanırsanız siz de kullanmayın. Çünkü iskelet ordusunda kullanacaksınız. Önden atalım. Evet. Mini Pekka. Tamam. Dev attı. Slasher'la mini yavru ejderine vurabilir miyiz? Vuramadık. Sıkıntı yok. Bir iskelet ordusu tarzı bir şey attığımda direkt oklar atacağım. Oraya kesin alalım diye. Tamam, orası gitti. Ama Slasher iki kere vuracak oraya. Belki 3. 2 iksirlik şeyi kullandı. Süper. Dev atıyorum. Önüne hemen goblinler. Atamadım. Bilgisayardan sıkıntı oluyor biraz. Şimdi bebek ejder ona çok vuramayız ama atacağım. Ne yapayım? Bari de boşa gitmesin hesabı. Ana kule de görüyor devi, bebek ejderi. Şimdi boş boş da bir tane goblin kafesi attı. Bu arada kule görmüyormuş. Prenses kulesi. Tahminimce iskelet ordusu yok. Mini Pekka'yı atıyorum. Sağdan bir Valkür. Ya oklar atmaya o kadar gerek yok. Şimdi Mini Pekka bombacıyı alacaktır. Bir şey atarsa oklar atacağım. Ama bu tarz bir şey değil tabi. Mini Pekka vuramadı, tamam. Şimdi Slasher oraya bayağı vuracak. Yavru ejderi arsa atar. Arkadan Mini Pekka bıraktı. Tamam. Şimdi bir şey atmayacağım. Süper. Çok güzel. Orayı onlar alacaktır. Soldan hemen saldıralım. Ve sağı kesin alırız gözüyle bakıyorum. <laughs> Adam sol tutmaya çalışırken sağdan saldıracağım bir anda. İskelet ordusu eline gelmemiştir. Valkür tamam, hemen sağ mini Pekka'ya atıyorum. Oraya gidecektir. Şimdi oraya bir oklar atmayayım. Sağdan bir dev daha atıyorum. Evet. Orası şimdilik kalsın. Tamam, sağ vurduk. O kadar atmayacağım. İskelet ordusu atarsa atacağım çünkü. Şimdi büyük ihtimalle iskelet ordusu atacak. Mini Pekka önden gittiği için. 3. Hadi ya. Tamam, şöyle bir bebe... Ya söyleyemiyorum. Alev topu attım ve bitti maç. <clears throat> Şimdi. İki kere kazandım. Görüşürüz.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.